Bir temizlik videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Şöyle evime temizlik yapacağım yerleri gösteriyorum. Ne kadar kirli olduğunu görüyor musunuz? İlk e, salondaki bütün <laughs> eşyaların hepsini aldım. Onları böyle güzelce mutfağa getirdim. Yıkadım böyle. Sudan geçirdim yani. Sudan geçirdim. İçinde hala yiyecek bir şey olanları kenara koydum. Böyle görüyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar kimsenin zoruyla yapmadığım bir iş bu. Kendi tecrübemle yapıyorum. İste, kendi isteğimle yapıyorum. Anneme sürpriz susun. Söylemeyin anneme. Böyle güzelce temizliyorum yine. Sonra burada e, duruladığım, sudan geçirdiğim şeyleri makineye dolduruyorum. Makinemize dolduruyoruz. Evet. Burada doldururken izleyin. Burada izleyin. Sonra salona geçtik. Buradaki satranç şeyini kaldırıyoruz ve bir bezle hemen fıtı fıtı burayı temizliyoruz. Bunu yaparken kardeşim burada hop kabazlık yapıyor arkada ama boş verin onu. Bir de söyleniyor e, odasını temizledi diye. Ben bu evi hallederken o sadece bir odasını topladı. Ve satrancı geri koyuyoruz. Yastıkları düzenliyoruz ve süpürgemizi alıp süpürge tutmak için salona geliyoruz ve burada salonu süpürdük, bitti. Em, şimdi halıyı kaldırıyoruz, mutfaktayız. Mutfağı da süpürmeye başladık. Oh yeah! Çok güzel süpürüyoruz. Burada kardeşim boş boş oturup tabletle oynuyor. Ben de süpürge yapıyorum. Ayaklarıma bakmayın. Ayaklarıma bakmayın. Sadece ayaklarıma bak. Sonra camları açıyoruz. Oh yeah. Bitkim dün arkadaşlar çürümüştü, yani ölmüş gibi bir şeydi. Ama bugün çok iyi. Yes. Şöyle boydan bir gösterim yapıyorum evime. Mutfağımda temiz. Oh yeah. Öyle gösterdim temizlediğim yerleri. Evet, balkon da güzel. Öyle odalarımızı gösteriyoruz. Her yer tertemiz, görüyor musunuz? Sonracığıma bugünlük bu kadardı. Evi biraz tertemiz yaptım. Kendi isteğimle yaptım. Manzarayı gösteriyorum şu an size. Atakule'yi var. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Bugünlük bu kadardı. Fazla temizlik e, vloglarının gelmesini istiyorsanız beğenin. Görüşürüz. Bye bye. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah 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 yeah. Oh yeah.